Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar bugün bir doğaya çıktık araştırmaya. Sizlerle de daha önce bazı arkadaşlarımızın, tabii tanımıyoruz, bilmiyoruz arkadaşları, çalışma yapmış olduğu yerleri paylaşacağım. Paylaşma sebebim de şundandır. Gruplarda görüyoruz. Bu altın aracıları eliyle koyuyor. Efendime söyleyeyim, hepsi bunların hikaye, hepsi yalan, buna benzer falan konular arkadaşlar. Yani şimdi bir insan bir dereye araştırmaya gelirse orada bir ipucu yakalayıp bir şey görmüşse, bir toz veya bir mikron veya bir efendime söyleyeyim nabit, oraya devam edecektir. Ve bunun örneğini size göstereceğim şimdi. Şöyle dere boyundayız. Çalışma olan yerleri göstereceğim size arkadaşlar. Hem araştırma yapıyoruz hem böyle video çekiyoruz. Şöyle bir dere yatağı. Buraları da biz almıştık zaten. Buraları geçen sene biz almıştık. Şuraları biz almıştık arkadaşlar. Şuraları biz almıştık. Öyle bir dere. Ağaçta taş özleşmiş, kardeş olmuş gördüğünüz gibi. Birbirine girmişler. Şurada bir jasper vardı. O da şahane bir jasper. Şöyle bir jasper arkadaşlar. Bunu alacağım. Evet, geçtiğimiz sene burayı kazmıştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani bu işlerde sahtekarlık yok arkadaşlar. Bu yorum yapan arkadaşlara sesleniyorum ben. Yani arayan bulur, çalışan bulur, tecrübesi olan bulur. Yani adam gelip dağı taşı bu şekilde emek verip kazmış gördüğünüz gibi. Bakın burada bir şey bulmuş ki bu kadar içeri girmiş. Yani çalışmasını yapmış arkadaş. Yani boş yere kimse taşla toprakla uğraşmaz arkadaşlar. Yani yalandı bilmem ne, bilip bilmeden itham etmenin bir anlamı yok. Kimse kimseyi de itham edemez arkadaşlar. Bakın.
Kazmış olduğu yeri arkadaşın gördüğünüz gibi bir ağacın dibi. Virajlı yer, ağaç dibi, kök araları. Evet arkadaşlar, burası bir plaser yapı. Bakın gördüğünüz gibi. Dünyanın taşını yığmış. Temizliğe temizliğe boşaltmış. Taşları düşürmüş. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar. Demek ki burada bir altın yakaladı ki burayı devam etti. Kimse arkadaşlar boşu boşuna bu kadar yeri kazmaz. Hikayeden yani öyle kimse panına altın koyup göstermez. Az veya çok bulabilir. Bunlar gerçek yani, bu işlerde öyle film yok. Film diyenler buyursunlar, alsınlar panı, sabah çıksınlar dereye, doğaya, onlar da bulsun. Yani ben bu işi yaptığım için, yani bulduğum için ben böyle şeyleri sevmiyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim yani. Onun için çekmek istedim bunu. Buyurun. İşte örneği burada. Arkadaş buradan girmiş. Temizliğe temizliğe böyle bu adayı temizlemiş. Yani demek ki de bulmuş, sağlam bir şey bulmuş, helal olsun. Tebrik ediyorum. Çalışmış. Bakın arkalara buralara kadar girmiş. Evet, biz de bugün araştırmadayız. Şöyle toprak oksitliyoruz, tavlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, biz de buradan başladık. Böyle kaya önlerine, kaya arkalarını, kaya diplerini bu şekilde çalışmalar yapıyoruz. Hepinize bol sarılar, bol madenler, bol altınlar arkadaşlar. Ya bu göstermek istediğim de tecrübe amaçlı bir video olsun istedim. Yani altın arayan altın avcılarının yaptığı işin hikaye olmadığını anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar.